Herkese yeniden merhaba. Kıymetli hocalarım, bugün başöğretmenlik meslek gelişim programı ile ilgili olarak örgütsel değişme ve yenileşme ile ilgili konu testimiz olacak. 10. modül 9 ve 10. derslerle ilgili test. Toplamda 11 adet sorumuz var. Çalışma Hasan YILDIRIM hocamıza ait. Kendisine ait sosyal medya hesaplarına açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Hazırsanız hemen başlıyorum. Birinci soru. Yukarıdakilerden hangisi veya hangileri yönetim düşüncesini ortaya koyan temel yaklaşımlardandır? 1. Klasik yönetim yaklaşımları. 2. Neoklasik yönetim yaklaşımları. 3. Modern yönetim yaklaşımları. Doğru cevabımız 1, 2 ve 3'ün tamamı, yani hepsi olacaktı. İkinci soru. Klasik yönetim yaklaşımları ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Çalışanlar üzerinde daha yoğun kontrol ve denetim mekanizmalarının gerekliliğinden bahsetmektedir. B. Çalışanların görev ve sorumlulukları açık olarak tanımlandığında verimin artacağı düşünülmektedir. C. Örgütler rasyonel olarak ele alınmaktadır. D. Örgütsel değişim planlı ve yönetilebilir bir olgu olarak ele alınmıştır. E. Örgütsel değişimin harekete geçiricisi çalışanların duygusal tatminidir. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Örgütsel değişimin harekete geçiricisi çalışanların duygusal tatminidir olacaktı. Üçüncü soru. Modern yönetim yaklaşımları örgüte hangi bakış açısıyla bakmaktadır? A. Bütüncül bakış. B. Dinamik bakış. C. Kuramsal bakış. D. Psikososyal bakış. E. Rasyonel bakış. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktı. Bütüncül bir bakış açısıyla bakmaktadır modern yönetim yaklaşımları örgüte. Dördüncü soru. Yukarıdakilerden kaç tanesi eski yaklaşımların eğitim kurumlarına bakış açılarını ifade etmektedir? 1. Bilgi kesindir. 2. Bilgi yayıcısı öğretmendir. 3. Çift yönlü iletişim vardır. 4. Ürün temelli öğretim esastır. 5. Velilerin işbirliği esastır. Eski yaklaşımların eğitim kurumlarına bakış açılarıyla ilgili olanları sormuştu. Bilgi kesindir, bu vardı. Bilgi yayıcısı öğretmendir, bu da vardı. Çift yönlü iletişim vardır. Bu yenilikçi yaklaşımlar da var. Daha çok eski yaklaşımlarda tek yönlü bir yaklaşım söz konusuydu. O yüzden bu olmayacak. Ürün temelli öğretim esastır. Bu da var. Velilerin işbirliği esastır. Bu anlayış yok. Çünkü veliler eğitimden anlamaz anlayışı eskiden var olan bir durummuş. O yüzden burada 1, 2 ve 4 eski yaklaşımları ifade ettiği için doğru cevabımız C şıkkı olacak.
Beşinci soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi örgütsel değişim sınıflandırmalarının en yaygın olanlarından biri değildir? A. Acil değişim süreci. B. Aşamalı değişim süreci. C. Planlı değişim süreci. D. Plansız değişim süreci. E. Toptan değişim süreci. Doğru cevabımız E şıkkı olacak. Toptan değişim süreci örgütsel değişim sınıflandırmalarının en yaygın olanlarından birisi değildir. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi bu modellerden biri değildir? Planlı değişim modeli çalışmaları ile ilgili Kurt Lewin'in ortaya koyduğu modeller bulunmaktadır. A. Beşgen kuram. B. Eylem araştırması. C. Grup dinamikleri. D. Güç alanı kuramı. E. 3 aşamalı değişim. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktı. Beşgen kuramı planlı değişim modeli çalışmalarıyla ilgili ortaya koyulan modellerden birisi değil. 7. soru. Yukarıda açıklanan kuram aşağıdakilerden hangisidir? Bu kurama göre örgütlerde daimi değişimi destekleyen ve değişimi engelleyenler mevcuttur. Bu sistemin dengesini yarı durağan şekilde dengede tutar. Bir değişime verilecek tepki için mevcut güçlerin analizi yapılır. A. Beşgen kuram. B. Eylem araştırması. C. Grup dinamikleri. D. Güç alanı kuramı. E. 3 aşamalı değişim. Doğru cevabımız D şıkkı güç alanı kuramı olacaktı. 8. soru. Aşağıdakilerden hangisi Erdoğan'ın değişim sürecinin ilk aşamasıdır? A. Değerlendirme. B. Değişim ihtiyacının belirlenmesi. C. Değişim programı. D. Değişim programının uygulanması. E. Tanı koyma. İlk aşama B şıkkı değişim ihtiyacının belirlenmesi olacaktı. 9. soru. Okullarda gerçek anlamda planlı ve örgütsel bir değişmenin temel amacı aşağıdakilerden hangisidir? A. Örgütsel bütünleşme. B. Örgütsel değişim. C. Örgütsel hareket. D. Örgütsel süreklilik. E. Örgütsel uyum ve etkililik. Doğru cevabımız E şıkkı örgütsel uyum ve etkililik olacaktı. 10. soru. Owen ve Lanensk'e göre değişimin bazı temel özellikleri bulunmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu özelliklerden biri değildir? A. Kalıcı değildir. B. Örgütün değişime olan ihtiyacını daha etkili bir şekilde karşılayabilme kapasitesini arttırır. C. Örgütün tamamını içerir. D. Spesifiktir. E. Zaman içinde sürdürülebilirdir. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktı. Kalıcı değildir. Özelliklerden birisi değildir. Kalıcı olması gerekiyor. 11 ve son sorumuz. Yeniliğin hangi aşamasında örgüt yeniliğe olabildiğince uzak durur ve yeniliği tanımaz? A. Aktif direniş. B. İlgi patlaması. C. İlgisizlik. D. Kabul. E. Pasif direniş. Doğru cevabımız E şıkkı olacaktı. Pasif direniş. Çalışmamızı tamamladık. Bir sonraki çalışmamızda buluşmak üzere. İyi günler.